Soru şu. Bu yeni arttırılan, beş kat arttırılan yüzde birlik döviz ve altına da getirilen vergi döviz ve altın alımını etkiler mi? Bunun basit bir cevabı var. Gelin YouTube'da arayın. Kambiyo vergisi diye. Çıkan sonuçların bir kısmı bir yıl öncesinin sonuçları. Çünkü bildiğiniz gibi bir yıl önce bu vergi getirilmişti ilk defa. Binde birlik bir kambiyo vergisi, yani dövizlerde bir vergi getirilmişti. Altına o zaman getirildi mi zannetmiyorum. Çünkü altına daha yeni getirildi ve bu artan yapılan artışla altına yeni bir vergi gelmiş gibi oldu diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Ama en azından döviz konusunda Mayıs iki bin on dokuzda bu binde birlik vergi getirildiğinde bu sorulan bir soruydu. Yani bundan sonra binde birlik işte döviz alımına vergi getirildi. Vatandaş daha mı az döviz alacak? Dövize rağbet azalacak mı? Diye sorular sorulmuştu. Sizin sorunuza sorun, bu soruya soruyla karşılık vereyim. Geçtiğimiz bir yıl içerisinde dolara, euroya veya diğer de, yurt dışı para birimlerine olan ama özellikle dolara ve euroya olan rağbet azaldı mı? Cevabı biliyorsunuz. Cevap net bir şekilde hayır. Geçtiğimiz yıl içerisinde ilk bu vergi Mayıs ayından itibaren getirildiğinde ve Aralık ayında yine iki bin on dokuz Aralık ayında binde birden binde ikiye çıkartırıl-, çıkarttırıldığında insanlar döviz almayı, dolar almayı, euro almayı kestiler mi? Bir kere zaten o vergi çıkarıldığında ülkedeki mevduatların önemli bir kısmı artık döviz cinsindendi. Vergi arttırıldığında Aralık ayında zaten insanlar dövize, dolara doymuşlardı. Ve ondan sonra da e, dolar, euro miktarları ne azaldı ne insanların rağbeti azaldı. Şimdi bu vergi beş kat arttırıldı. Değişen çok fazla bir şey olmayacaktır. Daha önceki videoda da söylediğim gibi al-sat yapanlar, kısa dönem, kısa süreli alanlar için bu evet önemli bir vergi haline gelmeye başladı. Al-sat yapanlar için, kısa haftalık veya belki aylık düşünenler için evet bu bir kısıtlama getirecektir. Çünkü dolar şu aralar işte bugün altı yetmiş üç piyasa kapalı olmasına rağmen e, yurt dışı fiyatlandırılmasıyla altı yetmiş üç civarında görülüyor. Siz bunun üzerine yüzde bir vergi ekleyin. Bu yaklaşık işte altı küsür kuruştur. altı liranın altı kuruşa karşılık geldiğini düşünün. Hatta kötüm, daha kötümser kaba tahminle yedi kuruş yapın onu. altı kuruş diyelim. altı yetmiş üçün üzerine altı kuruş ekleyin. altı yetmiş dokuz etti. Ne oldu? Yani bugün altı yetmiş üçten alan bir insan aslında, tabii bankalar kapalı aslında bugün almayacaktır. Ama atıyorum yarın hani gene altı yetmiş üç oldu yarın da.
Ee, yarın altı yetmiş üçten alan bir insan aslında e, gerçek anlamda, pratik anlamda altı yetmiş dokuzdan alıyor gibi olacaktır bu doları. E bu ne demektir? E, bu insan altı yet-, gerçek a, doların altı yetmiş dokuza varmasını veya onu aşmasını bekleyecektir satmak için. E, piyasaları takip eden bir insan, ha işte yakında işte şu olacak, bu olacak, altı seksene veya altı seksen beşe çıkacak diye düşünen bir insan bu alımı yapar. Ha, bunu çok yapamayacak olan insan ise alır, bekler. altı seksen beşi, altı doksanı bekler. Dolayısıyla bekleme süreleri uzayacaktır. Ama genel anlamda ne e, doların e, alımının ne de e, dolardaki hesapların e, önemli bir miktarda değişeceğini ben zannetmiyorum. Ki geçtiğimiz bir yıl içerisinde de dolar rağbet azalmadı. Ee, ve dolayısıyla insanlar dolar almaya, e, dolar tutmaya devam edeceklerdir. Bu diğer bir deyişle alsat yapanları biraz engelleyecek ve belki de işte devletin eline daha e, bir vergi geliri olarak yansıyacaktır. Ha, bu demek değildir ki önümüzdeki aylarda bu yüzde bir olan vergi yüzde beşe, yüzde ona çıkmaz. beş kat çıkabildiğine göre ve yani tamam daha çok YouTube videoları falan görüyorum ama doğru düzgün haber bile olmadığına göre, önemli bir tepki de verilmediğine göre bu önümüzdeki dönemde daha da artabilir mi? Artabilir. Hatta tırf, sırf insanlar panik olacağı için belki bu aralar dolara e, yönelme daha da fazla olabilir. Ama kesinlikle dolara rağbet azalmayacaktır. Bu yüzde bir haline getirilen vergi insanların dolar almasının önemli ölçüde önüne geçmeyecektir. Diğer soru, bankadaki paralar, ben halen daha önemli bir de- değişiklik olmayacağını zannediyorum ama bankadan para çekmeli mi insanlar ya da çekecek midir? Bunu başka bir videoda e, cevaplandırmaya çalışayım. Ama kısacası dolara rağbet aynı kalacaktır. Bu kadar.